Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar bugün yine yeni öğle yemeğiyle karşınızdayız. Bugünkü öğle yemeğimizde İmam Bayıldı var arkadaşlar. Ee, odun ateşinde yine yapacağız inşallah. Ee, tandırda ise ekmek değil arkadaşlar. Biberli ekmek de değil. Ee, bu yapacağımız arkadaşlar e, belki daha önce çoğu kişi Ee, yine görmemiştir. Bu da bizim buranın Hatay yöresinde de yine çok yapılır. Yani Arapça söylenir aslında. Bu Arapçası da abukanuj derler arkadaşlar. Ee, abukanuj dediğimiz yani böyle salata gibi, e, yemeğin yanında salata gibi bir şey. Türkçesini ben bilmiyorum ama anne Türkçesini biliyor musun sen?
Vallahi biz abi konuştuk, bilmiyorum.
E, abukanuj derler ama Türkçesini arkadaşlar <laughs> biz de bilmiyoruz ama e, öyle bir ad verilmiş. E, çoğu yerlerde mesela Hatay yemekleri yapıldığı yerlerde, şehirlerde, e, yine isim vermek istemiyorum. Hatay yemekleri, yöresel yemeklerin olduğu yerlerde, çoğu yerlerde bu vardı arkadaşlar. E, söylendiği zaman zaten direkt e, herkes, Hataylılar özellikle bu e, şeyi bilirler, yani abukanuj dediğimizi bilirler arkadaşlar. Diyerek dediğimiz gibi arkadaşlar, odun ateşinde imam bayıldığımız var bugün. Ee, salata gibi dediğimiz o yemeğimiz var yanında. Bu dediğimiz yemek de arkadaşlar öyle e, normal böyle yemekler gibi yapılmaz. Hani az bir şey böyle. Şimdi gördüğünüz gibi patlıcanlar e, tandırın içine atılacak. Tandırın içinde anne şey oluyor değil mi o? Tam böyle iyice közleniyor.
Közlenici. Hı hı.
Ondan sonra çıkarılıyor arkadaşlar. İnşallah videonun ileriki dakikalarında e, yavaş yavaş onu da çekmeye başlayacağım arkadaşlar. İmam bayıldı. Ee, yanında pirinç pilavı. Çünkü e, yorumlarda gör... <coughs> boğuldum dumandan. Yorumlarda arkadaşlar neden pirinç pilavı, neden pirinç pilavı? Burgul pilavı da olsun. Hani dediniz zaten iki üç gündür burgul pilavı vardı. Bu defa yine yeniden pirinç.
Hı.
Pirince döndük. O yüzden bugün İmam Bayıldı'nın yanında da pirinç pilavı olmazsa olmaz. Burgul gitmez. İmam Bayıldı'nın yanına gider de pirinç gibi gitmez.
Yok. Hı.
Anne bak her, her defasında şeyi unutuyorsun ha.
Neyi?
Oldu belki iki üç videoda söylüyorum artık yorum yapıcılar.
<laughs> Ne?
<laughs> Tavuk suyunu yapıyordun ya sen hazır.
He.
Onu aslında öyle içe, bunu, yani ben çok yorumlarda çok gördüm.
Hı.
Dediler ki şey yap. Hani ayrı yap. Kısa da olsa onun bir videosunu yap.
Tamam.
Zaten şeyden o kadar bir zor değil mi o?
Yok yok, tavuğun suyunu hazırlıyor, ne yapıyor?
Onu karşıya
O, o mesela yaptığın tavuk değil mi?
normal e, köy tavuğundan yapıyor.
Kaynattığı zaman o içindeki suyu mu yapıyorsun?
He, onun suyundan biliyor musun şeye? Defne yaprağı koyuyorum İçine, yani tavuğun ocağa bindirdiğim zaman soğan, biraz karabiber koyuyorum, tuz.
He.
O e, tavuğu tavuk kaynadıkça onun suyu zaten e, şey et suyu oluyor. O soğuduktan sonra böyle şeye ya bir kaseye koyarsın ya da böyle buzluk oluyor ya, buzluklarda şey oluyor.
He.
Onlardan koyduğun zaman tek tek çıkarıp da yemekleri de koyabilirsin. Yoksa bir küçük bir böyle kaseye koyarsın, buzluğa koyan, keser keser yemeklere kullanırsın.
O zaman yani kısa da olsa üç beş dakika, iki dakika da olsa yani şimdi yani bayağı da beş dakika, altı dakikayı da bulur da ona ayrıyetten arkadaşlar inşallah ileriki videolarda paylaşırım.
Heh. İnşallah.
E şöyle bir şey var aslında arkadaşlar, çok e, yani devamlı aklımda ama bir türlü kısmet olmuyor, unutuyorum. Yani açıkça söyleyeyim. Unuttum yani, kaç videodur hep böyle yemekler olunca arka arkaya başka yemekler unuttum yani ben.
Niye?
Köz yanmadı herhalde anne.
Yanmadı.
İmam Bayıldı'nın domatesleri.
Aha.
Bu domateslerin güzel.
Yok, güzel yerli. Bak, yerli domates.
Hmm.
Sonradan ekiliyor ya bizim burada mesela bir sezon bitiyor. Bir sezon domatesini ekiyorlar.
Bu sıra, ortadaki salacın bitti mi?
Yok daha.
Anne bak ağzını açık bırakıyorsun, küfleniyor ya.
Yok. Hava aldı mı kuruyor.
Sılaç arkadaşlar hayvanlarımıza, ineklerimize. Mısırdan. Mısırın şeyi sılaç derler. Biçiliyor. Bu içinde şey de var. Mısır taneleri de var bunun.
Ya.
Komple mısır gibi biçiliyor bu değil mi?
Mısır bu pişmemiş şey, firikken. Yani tam pişmeyen firige şeye mısırı biçiyorlar. İçinde mısırı da var. Kökünle beraber bunu turşusunu yapıyorlar hayvanlara.
He.
Yani otun yerini tutuyor bu. Yeşillik yiyorlar ya. Yazın mesela yeşillik yiyorlar. Kışın da bu yeşillik yerine yediriyorlar.
Ama e, toplandıktan sonra bek bekliyor ama değil, değil mi anne bu? Kaç gün bekliyor? Bakın arkadaşlar. Bunun ağzını bunun hava almaması lazım arkadaşlar. Yine hava alıyor da anne.
He?
Bunun ağzını iyi kapatmak lazım. Yerli domates de kendini gösteriyor ha.
He. Şuna bak.
Daha önce al...
Kızarsın iyicene kızarsın. Heh.
Burada köz mü var? Ne var? Ayağım yandı.
Bugün Musti'nin sesi yok. Ablam yeğenlerim geldi ya.
<laughs> Artık gelmezler.
Gelmez buraya.
Baksana çağırıyor. Allah Allah, Allah Allah.
Çocuklarla oynuyor daha gelmez.
He.
Unuttu bizi.
Allah Allah. Bak koşuşuna bak, çocuklara bak.
Ne?
Çocuklarına bak, çocuk nasıl koşuyor. Gel kurban. Gel buraya otur, gel Özlem.
Gel kurban, gel kurban. Bizim buranın arkadaşlar gel kurban. Kurban eteme, kurban. Kurban eteme Kürtlerdir. E, anam da Kürt.
He.
Anam da hem Kürtlük var hem Araplık var. O zaman biz melez oluyor anne. Sen Kürt, babam Arap.
Aynen. Aynen.
Biz melez oluyor.
Melez oluyorsunuz ya. Pişmek üzere.
Kurbani gel kurbani.
Elimi yıkayayım. Gelin.
Hele çağır çağır kurbani.
Kurbani! Gel buraya yanıma ama.
Kurbani. Musti. He. Lan sıcak değil mi lan? Sıcak sıcak. He? He baba.
Aha bak bu da pişti. Şimdi hemen yağını boşaltırım, onu koyarım ocağa.
Bu ateş geldi ta buraya kadar bak.
Bir şey olmaz.
Elin yana.
He? Yok yanmaz kızım.
Hazale, Hazale, Hazale.
Boşaltayım.
Hazal evde vi- televizyonda videolarımı izliyormuş.
He?
He, nene Mamoşlar'ın videosuna annemin telefonu, babamın telefonu bir de tabletten abone oldum.
Te <laughs> televizyondan izliyor mu?
Evet.
Boşaltayım.
Diyor nenem hep televizyondan izliyor.
<laughs> Zaten onun için yanıma gelmiyorlar. Değil mi?
Annem getirmiyor.
Annen rahatsız diye. İnşallah sağ kurtulsun.
Ben sizde kalacaktım.
Şimdi annen rahatsız diye sen ya mecbur kendine bakacağım.
Evet. Hı.
Soğanları attın.
He, şimdi soğanlar kavruldu. Ha, şimdi domatesini atacağım. Sarımsakla domates. Biraz sarımsak, biraz domates. Heh. Şimdi koyacağım kapağını. Tuzunu getireceğim biraz. Baharatını koyayım.
He.
Kapağını biraz piştikten sonra bunu atacağım. Ben gidip tuz getireyim. Pul biber getireyim.
Tamam. Arkadaşlar odun ateşindeki bu şekilde pişme aşamasını yorumlarda yazmışsınız. Çok güzel oluyor. O yüzden biraz daha uzun tutmak istedim. Şöyle odun ateşindeki şey arkadaşlar, pişme aşamasını.
Hemen çay da koyak yanlara da çay istiyorlar mı? Hı.
Geldi mi baharat?
He, baharatını da koyayım.
Ateş yeter değil mi?
Yeter. Hı. Şimdi şeyi de hemen onu çıkarayım. Biraz da nane atacağım. Bu, bu kadar. Bu şimdi tam pişene kadar bekleyeceğim. Çünkü zaten patlıcan pişmiş ya.
He.
Bu da pişecek. Hı. Yansın biraz daha. Dur biraz şey koyayım. Az bir şey yapalım.
Şunları kaldırayım. Bir kenara şeyler koyayım.
Patlıcanlar çıktı arkadaşlar.
Evet.
İyi közlendi.
Evet. Közlendi. Bunlar soğusun. Böyle bırakacağım. Soğusun.
Hmm.
O soğumazsa şey yapamam. Hala abla çağırıyor abla. Abla hadi. Söyle hadi Hazal abla de.
Yere oturuk üstü kirlenik mışçını.
Otursun.
He?
Hani hala? Hala mı geldi? Hala mı geldi oğlumun yanına?
Yiğido nerede Yiğido?
Ne getirdi hala sana?
Yiğit gel ablam bak sana mama Nene.
Ne getirdi topu top? Ha ama elim kirli. Nasıl açacağım?
Yiğit. Bak senin mamuş dayı çağırıyor.
İyi de.
Yiğit o nerede? Ha Yiğit o.
Bak.
Ha. Hı.
Yiğit da mı şeker yiyor?
İyi de de yiyor ya.
Kek de yiyor Yiğit.
Açayım mı kurban? Hı.
Hı, o açtı, kıskandı, o da açtı.
Hı. Ha. Tamam açtım seninkini bebeğim.
Nene.
Açtım.
Nene.
Bu da yedi.
<laughs> Kıskanıyor ha.
Ha. Aha, al yiğidi. Aferin oğluma. Hı.
Ne ben de yardım edeyim?
Kurbani. Yok habibi.
<laughs> Ne yapacaksın sen?
Yardım edici nenesine. Kurbani. Sen bugün babaya yardım etmiyorsun bakayım.
Ha?
Sen her gün gitmiyorsun babana işe.
Diyorum.
E bugün iş yapmıyorsun bakayım. Bugün tatil mi?
Şimdi, şimdi siz bunları yediniz, yemek yiyemezsiniz.
Bir gün de dinlenim.
Niye?
Diyorum yemek yiyemezsiniz.
E da, onlar geç yiyiciler.
Musti!
O yüzden dedim babamın yanına.
Nereye? Nereye?
O bugün kuzenleri geldi, o keyif etti, arkasına dolaşıyor.
Ha getir getir Yiğit onu. Allah zal eline. Getir onu bana.
Ablam ver bunu.
Ama o Hazal bir yerini keser Hazal.
Allah korusun birine birine vurursun. Aman ha.
Yapma oğlum. Bir yerinize kırar kesersiniz.
Allah korusun baksana. Ucu sivri.
Cilet gibi.
Ne bununla koyların kemiğini mi şey yapıyorlar?
Yok oğlum, ot biçiyor.
Ot biçiyorlar.
Hı hı.
Bence bu iyi pişmemiş.
Hangisi?
Abi.
Yok hepsi pişiyor kızım.
Tandırda gözlendi bu, tandırda.
Ya bunlar tandırın içinde közlüyor kızım.
Bunun yani şeyini soğanını niye koymadın?
Soğan konmaz buna.
Ve şeyi tandırın içine.
He. Her zaman soğan közlüyor mu?
Hmm. Bunda yok, bu kahvaltı değil. Bu yemek. Onu biz kahvaltı yaptığımız zaman onu koyuyorduk soğanı da. Beraber karıştırıyorduk. Baharatını filan hepsini.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Ee, Abukanuj dediğimiz e, İmam Bayıldı'nın yanında hazırlanıyor şu anda. İmam Bayıldı oldu, pilav oldu. Sıra Abukanuj'a geldi arkadaşlar.
Zaten iftarlarda filan
Hı.
bu abuganuş, hummus böyle yanlarına veriyorlar önden mesela.
Hı hı. Aynen.
Böyle meze niyetine.
Ben fazla dedim yapmayayım, yeter bu.
Çok patlıcan var ama.
O çok, onu dolaba koyarım.
Hangisi?
Bunu difrize atacağım.
Ha.
Bunu kışın da yapabiliriz. Hı. Bak.
Yeter mi?
Yeter. Hı. Bak şimdi buna sarımsak koyacağım. Sarımsak.
Kaç diş?
Üç diş sarımsak. Bak. Şeye. Ama onu döveceğim. Dövülmezse tadı olmaz. Hı.
Pul biber attın.
Pul biber attım, kimyon atacağım. Hı. Bu da kimyon. Hı. Şimdi zeytinyağından biraz nar eşkisini koyacağım. Hı. Zeytinyağından nar eşkisi alayım.
Nar eşkisi.
Hı. Bu mesela kışın kahvaltıda da yapabilirsin.
Ha, kahvaltılarda da yenir doğru.
He. Hı hı. Kahvaltıda da güzel olur. Ama kahvaltıda ne et koymazsın üstüne.
Ha, etsiz.
He, etsiz oluyor.
Ha, şey gibi közde patlıcan, soğan yapıyorsun ya.
Hı hı. He, he. Ha, şimdi bu, bu, he.
Bu biraz daha değişiyor yani. Onu biraz daha değişiyor oluyor.
Bunu mesela domatesle sarımsakla da yapılıyor. Güzel oluyor gene.
Ya böyle daha güzel ama.
Hı.
Böyle daha güzel. Bu kıyma mı? Sade kıyma.
He, kıyma. Kıyma, evet, pişmiş kıyma.
İçine baharat var mı kıymanın?
Baharat tabii. Tuzu var, biberi, pul biber var, karabiber var.
Fazla o zaman kıyma yok, az bir şey.
Yok, az bir şey. Zaten ağır olur öyle yaparsan. Hı. Hı. Biraz nar ekşisi de üstüne gezdireceğim. Hı. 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 Ha, böyle olacak. Yani istersen biraz daha yağ üstüne koyabilirsin. Bunun üstüne. Bu isteğe bağlı yani.
Bu şekilde son mu, bitti mi?
Bitti, böyle olacak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hı. Bu kanmışlar bu.
Hani mükemmel bir şey. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denemenizi özellikle tavsiye ederiz. Yemeklerin yanında sabah kahvaltısında kıymasız olanı deneyebilirsiniz.
Evet.
Çok güzel. Ne o? Pat pat.
Ha, bunu mesela kalan patlıcanınızı közlediniz mi?
Pat pat.
Aha böyle poşetle at difrize, istediğin zaman çıkarıp yapabilirsin.
He.
Ya mesela tandırı yaktıktan sonra bunları şey yapabilirsin.
Difrize koy, sonra kullanabilirsin.
Tabii ki her zaman kullanabilir.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna doğru geldik. Ee, ama şunu da söylemek istiyorum. Daha önce de söyledim, şimdi de söylemek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar, odun ateşindeki yemeğin tadını hiçbir şey veremez arkadaşlar.
Ablam dur bekliyor tamam.
Gerçekten mükemmel bir tadı oluyor.
Arabayı kaldır oğlum sofradan.
Diyerek bugünlük de videonun sonuna geldik.
Mustafa'ya
Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olunuz.
Gel buraya yanıma gel hadi. Gel annem. Gel yanıma.
Annemin yanında otur bana.
Peçeteyi de getir. Gel yanıma.
Anne.
Yiğit ablam bana peçete versene.
Anne. Gel yanıma otur tamam. Tamam dur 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 hala otur.
Al annesi bu da yedin ha.
Ay bak Musti geldi Musti.
Hı.
Musti yanıma geldi. Bak Yiğido. Ay. Gel yanıma.
Hazal bunu dedeye ver. Dedeye mi gidiyor?
İhtar hadi al. Yiyeceğim.
Allah.
Böyle avradım. Musti'yi hala. Bak yere otur diyecektim. Anne.
Mehmet abi arkaya çekil.
Musti.
Sofrayı üstüne çek Mehmet abi. Sofrayı üstüne çek. Hı? Ne istiyorsun?